Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda çok farklı bir yerden sesleniyorum size. Bursa'dayız. Sunguru firmasının konsept showroom açılışından sizlere sesleniyorum. Yanımda Berkay Bey var. Sunguru firmasının kurucusu. Berkay Bey, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum.
Burada tam olarak neler oluyor sizden dinlemek isteriz.
Burada biz deneyim merkezini kombinlemek istedik aslında. E, yatırımcılara biz burada geldikleri zaman güneş enerjisinden enerji üretip bunu depolayıp aynı zamanda ısıtmaya, soğutmaya kullanabileceğini gö- gösterebileceğimiz anlık tüketimleriyle e, anlık deneyimleyebilecekleri bir yer yaratmak istedik aslında. O yüzden böyle yerden ısıtma sistemimizi kurduk. E, gün, çatımıza güneş panellerimizi, depolarımızı kurduk. Her şeyimizi anlık verimlerle, üretim verileriyle hepsini karşı tarafa yansıtmak istiyoruz.
Burada küçük bir aslında deneyim merkezi var. Çatıda gerçek panellerle enerji üretiyoruz ve şu an belki de içerideki klima bu enerjiyle çalışıyor, doğru mu?
Evet. Klima az önce tamamıyla kendi enerjisini güneşten alıyordu. Akşam saatlerine doğru sekiz panelimiz var bu tarafta. İlerleyen zamanda gerekirse arttırırız. Çünkü kahve makinelerimiz vesaire her şey burada o şekilde çalışıyor.
Hı hı.
Bursa'da villalık bir bölgede konumlandık. A V M'nin içerisindeyiz. Buraya gelen yatırımcılara işte kahve ikram ederek bu yenilenebilir enerji sistemlerini deneyimlemelerini istiyoruz aslında. Amacımız o. Biz burada bir ürün satışı yapalım değil, deneyimletmek istiyoruz.
Hı hı. Konu çok yeni ve siz onu doğru bilgiyle insanlara yaymak istiyorsunuz.
Evet.
O yüzden arkamızdaki bu yer bence çok kıymetli. İnsanlar güneş enerjisi hakkında yüzeysel bilgilere sahip genel olarak.
Aynen öyle.
Burada deneyimleme şansı olacak. Burada yerden ısıtma da var, ısı pompası da var, enerji depolama, güneş enerjisi, belki elektrikli araç, her şey
Yerden ısıtma. ElektrikliAraç şarj aleti kapımızın önüne koyacağız. İşte marketle anlaştığımız zaman onu da ücretsiz olarak kahve içerlerken sağlayacağız.
harika.
E, çok belki bir verimli enerjimiz olmayabilir ama gündüzleri güneşten aldığımız enerjiyle gelen misafirlerimizin araçlarını da şarj etmek istiyoruz.
Ama o fikri yaymak adına efsane bir hareket bence, çok güzel olacak.
Evet, evet. Kapımızın önünde o da olacak, ücretsiz araç şarjı diye onu da yerleştireceğiz.
Harika.
Tamamen deneyimlesinler istiyoruz. Amacımız tamamen burada kahve içelim, deneyimleri görsünler, üretimlerimizi, tüketimlerimizi canlı olarak izlesinler. Bu şekilde de hem ısınmayı hem soğunmayı, soğutmasını hem enerji tüketimini her şeyini karşılasınlar istiyoruz.
Harika, çok sevindim. Burada birçok kişiyle de e, sohbetler edeceğiz. Çok güzel bir yer yapmışsınız. Bu showroom deneyim merkezi hakikaten benim çok ilgimi çekti. İzleyenlerimize de detaylı bir şekilde bunları zaten anlatacağız.
Çok teşekkür ederim.
E, çok teşekkürler bizleri ağırladığınız için.
Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz bizi. Yeni yerimizi görmeniz bizim için çok değerli. Sizin yorumlarınız bizim için çok değerli. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mario Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün çok keyifli, güzel bir noktadayız. Bursa'da Bademli'de Sunguru Premium'un e, deneyim merkezindeyiz. Ve sizin ürünlerinizi de burada görmek ayrıca bizi mutlu etti. E, konu hakkındaki düşüncelerinizi rica edeceğim.
Kerem Bey, teşekkür ediyorum. Sizle beraber bu sohbetleri yapmak her zaman keyifli oluyor. Valla bugün Güneş güzel, güzel bir güneş var.
Ciddi bir güneş.
Verimli bir tesisin açılışını yapıyoruz. Bölgedeki e, evlere, evsel alanda e, ürün tedariki yapacak olan bir organizasyon Sunguru'nun bölge açılışını yapıyoruz. Çok keyifliyiz, heyecanlıyız. Güzel e, işler beraber yapacağımızı düşünüyoruz.
Jinko ürünlerini de içeride gördüm. Deneyim merkezinde gerçekten insanlar Jinko bataryalara, inverterlere dokunabiliyor. Ürünler hakkında da aslında Türkiye'de evsel pazarda çok önemli bir yer edindiğini düşünüyorum Jinko ürünlerin. Bu konudaki düşüncenizi de kısaca almak isterim.
E, doğru tabii. Bizim Solar Today olarak aslında e, global bir organizasyon. Solar Today'in globaldeki gücünü e, büyük üreticilerle iyi işbirlikleri yaparak iyi ürünleri iyi fiyatlarla Türkiye'ye getirme uğraşımız var uzun bir dönemdir. Bu evsel pazarda da Jinko'nun e, invertör ve batarya ürünlerini biz yıllar önce kullanmaya başladık. E, ürünlerin ne kadar iyi olduğunu gördükten sonra o alanda yatırım yapmaya başladık. Türkiye pazarında da e, iki yıldır ürünleri tedarik ediyoruz. Türkiye şartlarına çok uygun bir invertör ve kullanıma uygun e, batarya sistemleri var. E, pazardan gelen talepler de çok olumlu e, geliyor. Biz de Solar Today olarak ürün satışı değil sadece bu konu. Servis, satış sonrası destek, mühendislik, arka tarafta çok ciddi bir uğraşımız var. Kullanıcılara destek veren bir sistemimiz var. E, call center'da dahil olmak üzere bu alanda yatırım yapmaya devam edeceğiz. Bizim işimiz müşteriyi memnun etmek.
Ve bahsettiğimiz bu ürünü insanlar burada gelip ücretsiz bir şekilde deneyimleyebilecek, nasıl çalıştığını görecek, çatıdaki panellerden ne kadar anlık ürettiğini görebilecek. İzleme sistemi de her şeyi çok net bir şekilde zaten ziyaretçilere gösterecek.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Evime ben bunu kurayım mı? Neden kurayım? Kurarsam ne olur diyen biri gelip burada yarım gün geçirip bu sistemin her şeyini anlayıp çıkabilir. Bizim için de muhteşem bir satış noktası olarak görüyoruz. Müşteri deneyimi burada en önemlisi. Biz müşteriyi alıp bir yere götürme ihtimalimiz yok. Burada herkes gelip burada bu deneyimi yaşayabilir.
Harika. Çok teşekkür ederim bilgiler için, katkı için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, Sunguru Premium e, Deneyim Merkezi'nde farklı farklı ürünler olduğundan bahsetmiştik size. İçeride Kopa marka ısı pompası bulunuyor. Bu konuyla ilgili de Serhan Bey e, burada bize bilgiler verecek. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz Serhan Bey.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Isı pompası, güneş enerjisi, bu entegrasyon, buradaki deneyim merkezi, sizin düşüncelerinizi almak isteriz.
Açıkçası Türkiye fosil yakıtlar konusunda bir kaynağa sahip olmayan bir ülke. Dolayısıyla güneş enerji sistemleri ve buna bağlı entegre ısıtma, soğutma yani iklimlendirme sistemleri çok önemli. Kaldı ki Avrupa Birliği'nin karbon sıfır emisyon e, hedefi doğrultusunda da bu, bu tarz cihazların kullanımı gün geçtikçe artacak. Buna çok yakın zamanda devlet teşviklerinin de olacağını düşünüyorum. Ayrıca böyle son kullanıcıyı anlatan, ürünü tanıtan yerlerin olması çok önemli. Şu anda bizim en büyük sektör olarak en büyük problemimiz ısı pompalarının daha son kullanıcıların tanımıyor olması, bilmiyor olması. Bunun gibi deneyim merkezleri sayesinde bu artacak. Dolayısıyla bizim güneş enerji panelleriyle desteklenmiş ısı pompası kurulumlarıyla ilgili insanlar, son kullanıcılar, son tüketiciler daha fazla bilinçlenecek. Ben bunun sektöre çok büyük faydasının olacağını düşünüyorum. Umarım bunun gibi birçok yer daha açılır.
Çok teşekkürler kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hoş geldiniz diyoruz size tekrar.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, yanımızda Victron Pylontech firmasının yetkilisi Zafer Bey bizlerle birlikte. Sunguru Premium'un Bursa'da açtığı bu deneyim merkezi, burada sizin ürünleriniz de bulunuyor. Sizin duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum.
Tabii. E, Sunguru ile güzel bir işbirliğimiz var. E, gerçekten burası da çok güzel bir deneyim merkezi olmuş. E, dışarıdan son tüketiciler gelip burada hem ısı pompasını hem e, bizim Victron Pylontech ürünlerimizi gelip görebilirler. E, zaten Solitec Mühendislik olarak biz distribütörlük yapıyoruz. Burada da Sunguru ile bir işbirliğimiz var. E, Victron ve Pylontech ürünlerini son tüketiciye buluşturmak için gerçekten muazzam bir deneyim merkezi burası.
Böyle bir deneyim merkezi çok fazla yok ülkemizde örnekleri. O anlamda da ben çok kıymetli buluyorum. Senin düşüncelerin nedir? Böyle son kullanıcıya direkt ulaşabilecek, onların dokunabileceği, ürünleri deneyimleyebileceği bir merkezin olması fikrine sen nasıl bakıyorsun?
Gerçekten muazzam bir fikir. Doğru konumda olması da gerçekten çok kıymetli. Ee, son tüketiciye bazen bizim sistemleri anlatmak kolay olmuyor teknik detaylarından ötürü. Ama bu tarz bir deneyim merkezine gelip her şeyi gözle görüp, elleyip sorularını sormaları gerçekten çok kıymetli. İnşallah ülkemize sayıları da çoğalır deneyim merkezlerinin.
Çok teşekkür ederim bilgiler için.
Ne demek, rica ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Evet, Sunguru Premium Deneyim Merkezi'nde yanımızda çok kıymetli bir konuğum var. Solar Today firmasının enerji depolama satış müdürü Ömer Bey bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Bu deneyim merkezi hakkındaki düşüncelerinizi rica edeceğim sizden ve yanımızdaki cihaz hakkında da kısaca bilgi alacağım.
Bence bu deneyim merkezi Türkiye'de benzeri az bulunan bir deneyim merkezi oldu. Hem şehrin içerisinde insanların çok rahatlıkla gelip güneş enerji sistemlerini ve sadece güneş enerji sistemleri değil, enerji depolama, enerji depolama beraber Sunguru'nun kendi kapsamında tedarik ettiği ısı pompası ve bütün evlerin enerji dönüşümü için ihtiyacı olacak ürünlerin tek bir yerde deneyim edilebileceği bir merkez. O anlamda çok güzel bir örnek. Türkiye'de zor olan bir pazarda, daha yeni yeni başlayan bir pazarda standardın çok üzerinde bir deneyim merkezi oldu. Biz de bu deneyim merkezinin, Sunguru'nun bu projesinin bir parçası olmaktan çok mutluluk duyuyoruz.
Burada gerçek verilerle insanlar güneşin ne ürettiğini anlık olarak deneyimleyebilecekler.
Tabii. Tabii.
Bu çok kıymetli bence.
Aynen. Evet. Şu an çatıda on iki tane Jinko güneş paneli var. Bunlar şu an buradaki hibrit invertöre bağlı ve invertör batarya ile beraber buradaki şu an bütün deneyim merkezinin enerji ihtiyacını karşılıyor. Bu enerji ihtiyacı şu an gördüğünüz üzere klimalar çalışıyor, kahve makineleri var, buzdolabı var, aydınlatmalar var. Şu an bu sistem bu deneyim merkezinin bütün enerji ihtiyacını karşılıyor. Canlı bir veri olarak da orada monitoring, e, izleme sistemi var. Oraya da birazdan geçeriz. İzleme sisteminden de bu verileri gösteririz. E, buraya gelen kişi aynı zamanda bu ürünleri canlı olarak hem ekranlarından hem üzerlerinden deneyim edebilecek hem de bir yandan E, izleme sisteminde nasıl gözüktüğünü de görebilecek.
Ömer Bey, evet, burada deneyim merkezi diyoruz ama bu deneyim merkezinin altını doldurmak lazım. Sanırım ekranda da tam olarak bu var. Ne diyorsunuz?
Yani burada şu an canlı olarak bütün veriler, yani şu an buradaki bütün deneyim merkezinin tüketimini buradan görüp çatıdaki güneş enerjisi üretimini de aynı şekilde ne kadarı şu an depolanmış. Mesela şu an enerji depolama yüzde seksende bırakıldı sabit. Çünkü neden? Gece bunu kullanmak istiyor. Şu an gündüz vakti güneş enerjisi şebekeyle beraber ihtiyacı karşılıyor. Ama akşam ilerleyen saatlerde bunun büyük bir kısmı bataryadan karşılanıyor olacak. Biz bunu müşterilere Sunguru burada kendisi canlı olarak gösterebiliyor olacak.
Gerçek bir ev deneyimi.
Evet, evet, evet. Yani bu yüzden e, Sunguru'ya teşekkür ederiz. Güzel bir deneyim merkezi açmış. Ürünleri güzel bir şekilde deneyimleyebilecekler müşteriler. E, inanılmaz bir fırsat herkes için.
Ömer Bey, deneyim merkezi demişken Berkay Bey'i görüyorum kamera arkasında. Berkay Bey, isterseniz siz de böyle alalım. Gerçekten buradaki ziyaretçinin neyin ne kadar olduğunu, güneş panelinin ne ürettiğini ekrandan çok rahat görebilecek. Kahvesini içerken arabası şarj olabilecek demiştiniz. Bize detaylardan bahseder misiniz?
Detay olarak şimdi biz Bursa'nın e, güzel bir kesiminde villalara hitap eden bir bölgedeyiz. Alışveriş merkezinin otoparkına bir konumlandık. Aslında amacımız burada e, yedi gün açık bir fuar alanını sergilemekti. Bir ofis değil de fuar alanı havasında bir şey olsun. Ürünleri de çalıştırarak, çalıştırarak göstermek istedik. Ve bunların hepsini burada deneyimlesin. E, panel sayımız yukarıda belli. İnvertörümüz burada çalışıyor. Bataryalarımız burada konumlanmış durumda. Kullandığımız elektriği de aynı şekilde burada kullanıyoruz. Ve bunun hepsini burada ekrana yansıtarak e, gelen müşterilerimize, yatırımcılarımıza deneyim etmek istiyoruz ki e, acaba mı durumundan çıksın. En azından burada anlık tüketimlerimiz görüyorsunuz çok yüksek. <laughs> Gündüzleri, öğlen saatlerinde rahatlıkla karşılayabiliyoruz. İşte makineler vesaire bugün yoğunlukla beraber. Burada her şeyi deneyimleyip kendi kullanıcılara anlatmak istiyoruz. Tek amacımız bu. Kahve içeceğiz bir de karşılıklı.
Evet, kahve içmeyi çok istiyoruz ama öncelikle su içeceğiz. İnanılmaz sıcak bir havada çekim yapıyoruz. Güzel bir gün. Ömer Bey de ondan bahsetti. Farklı senaryolarda kurgulanabiliyor.
Evet.
Bataryaları mesela gündüz çok harcamayalım şeklinde kurmuşsunuz.
Evet, bataryaları tamamen gündüz doldur- dolduruyoruz öğlene kadar belirli seviyelere. Hava karardıktan sonra işte belirli saatlere kadar yine batarya üzerinden enerjimizi kullanıyoruz. Burada gece aydınlatmalarını açık bırakıyoruz. Bataryayla biz bu sistemi devreye de son, son tutmaya devam ediyoruz. Bataryalarımızı yüzde yirmi seviyesine kadar indirdikten sonra şebeke desteğiyle tekrar çalışmaya devam ediyoruz. Ve bunların hepsini kayıt altına alarak gelen yatırımcılarımıza günlük ne kullandık, ne tükettik, anlık neler çektik, Bu sistem neleri karşıladı? Hepsini anlatmak istiyoruz.
Gerçekten deneyim merkezi isminin hakkını verecek bir merkez haline getirilmiş.
Amacımız öyle.
Peki haftanın hangi günleri açık? Buraya ne zaman gelebilir insanlar?
Haftanın yedi günü açık olmayı planlıyoruz. Buradaki A V M ile beraber akşamları dokuzda kapatmayı planlıyoruz. Çünkü burada e, hareketlilik akşam saatlerinde, işten çıkan insanlar geçerken markete uğradığı zaman gelsinler, burada kahvemizi içelim.
Harika.
Kahve içerken biz onlara ürünlerimizi tanıtalım, deneyimlerimizi sergiletelim. Aynı zamanda hafta sonu bir pazar günü kahvaltısı için bir şeyler almaya geldiği zaman markete sabah kahvesini bizimle beraber içsin. Yine güneş enerjisini deneyimlesin. Sabah saatlerinde ne kadar üretiyoruz onu görsünler. Öğlen gelenler öğlen saatinde üretimlerini görsünler. Akşam gelenler de bataryamızı görsünler. Bütün hepsini burada yaşatalım istiyoruz.
Harika. Çok teşekkür ediyorum Berkay Bey, Ömer Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Berkay Bey'e böyle bir deneyim merkezini açtığı için, böyle bir projede bir parçası olarak bizi Solar Today yaptığı için Sunguru'ya teşekkür ederim.
Size teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Evet, yanımızda Sunguru Premium Deneyim Merkezi'nden çok kıymetli bir konuğum var yine. Pazarlama yöneticisi Ayşe Hanım bizlerle birlikte. Ayşe Hanım, böyle bir merkezi kurma fikri nereden aklına geldi Sunguru'nun? Bunu sormak istiyorum size.
Aslında şöyle başladı. Kurucumuz Berkay Guru'nun hayalleriyle ilerlediğimiz bir proje oldu bu. Deneyim Merkezi adı altında şubeleşme yoluna gittik. Ama insanların buraya gelerek, bazı şeyleri deneyimleyerek, gözleriyle görerek çok şeffaf bir şekilde sistemleri kurdurabileceği bir yer hayal ettik ve oldu.
Kesinlikle ben hep şunu söylüyorum. İş, güneş enerjisi, özellikle ısı pompaları, enerji depolama çok böyle teoride kalan, insanların kafasında tam canlanmayan bir konu başlığı, bir ekosistem. Bu anlamda da böyle bir merkez kurulması bence çok kıymetli. Türkiye'de de belki sayılarının çokça ve hızlıca artması gerektiğini düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. E, Deneyim Merkezi adı altında biz bu güneşin sonsuz enerjisinin nasıl en verimli şekilde kullanılabileceğini burada bizi ziyaret eden müşterilerimize göstermek istedik. Mağazamızda da birçok şekilde bunu e, yerden ısıtmadan klima sistemlerine, invertörlere ya da güneş enerji sistemlerine kadar gözleriyle görerek, bilerek ne yapmaları gerektiğini anlayarak e, gönül rahatlığıyla kullanabilmeleri açısından aslında bunu planladık. Çok da güzel oldu. Diliyoruz ki Türkiye'nin birçok yerinde bu şekilde sistem uygulanır ve insanlar güneşin enerjisinden, sonsuz enerjisinden daha verimli bir şekilde yararlanırlar.
Verimli bir yararlanmadan bahsettik. Şu an gerçek anlamda çatıda güneş panelleri var ve şu an içerideki enerji ihtiyacını paneller karşılıyor.
Evet. Evet, evet. Amacımız, önceliğimiz bu. Bugün hava çok sıcaktı ama bizim işimiz güneşle, güneşin sıcaklığı bizi kesinlikle etkilemiyor.
Herkese e, kesinlikle ileriye dönük olarak özellikle bu sistemleri kullanmalarını doğa dostu olarak da ve gelecek nesillere güzel bir aktarım olarak da bu sisteme geçmelerini tavsiye ediyoruz.
Bu deneyim merkezine kimler gelmeli ve haftanın hangi günleri açık olacak?
yedi gün boyunca on beş saate yakın bir çalışma planlıyoruz burada. Herkes gelip istediği şekilde deneyimleyip faydalanabilir.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Evet, bugün Bursa'da Bademli bölgesinde Sunguru Premium Deneyim Merkezi'ndeydik. Hakikaten bambaşka ürünleri tek bir noktada bulabileceğiniz, deneyimleyeceğiniz ve gerçek verilere ulaşabileceğiniz bir nokta. Evet, arkamda Sunguru Premium'un deneyim merkezinin deneyimli personelleri bulunuyor. Hepsi bu konuyla alakalı sizlere bilgi vermekten çok mutlu olacaklar. Hepinizi Bursa'ya bekliyoruz.
Hava nasıl olursa olsun. Güneş enerjiniz Sunguru olsun.